Sporu çok seven, sporla yatıp sporla kalkan bir toplumuz. Her branştaki tüm turnuvalara katılmak, oralarda başarılı olmak, turnuvalara ev sahipliği yapmak istiyoruz. Bununla birlikte sporla sadece ilgileniyoruz, yapmıyoruz. Dönemsel olarak spora karşı bazen motive olsak da bunu devam ettirmede çok da başarılı değiliz. Oysa düzenli spor yapmak fiziksel sağlığımıza iyi geldiği kadar ruhsal sağlığımıza da iyi gelir. Öncelikle düzenli spor yapmak kişinin kendisini önceliklendirmesidir. Günlük yaşamın koşuşturmasına, stresine, yapılacak olan sunumlara, yaklaşan sınavlara, geçmişteki pişmanlıklara, gelecekteki kaygılara, ilişkilerdeki problemlere dur deyip kişinin kendisine bir zaman ayırması ve kendisi için bir eylem yapmasıdır. Ve kendimize zaman ayırıp kendimiz için bir şeyler yapmak bizi her zaman iyi hissettirir. Bununla birlikte spor yaparken endorfin ve serotonin dediğimiz bizi mutlu hissettiren hormonlar da vücudumuzda salınmaya başlar. Ayrıca uyku, yeme, odaklanma konusunda da spor bize yardımcı olur. Bağımlılık, kaygı bozukluğu, depresyon gibi patolojilerde de düzenli spor yapmak kişiye iyi gelir. Özetlemek gerekirse düzenli spor yapmak, psikolojik sağlamlığımızı oluşturmak, onu güçlendirmek ve onu korumak adına yapılması gereken verimli bir egzersizdir.